Merhaba arkadaşlar, ÖrgüLog Örgü kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size güzel bir basit gelin yeleği modeli tarifini anlatacağım. Arkadaşlar ben daha önce taban lastiğimi hazırladım. Zaman kaybı yaşamamanız için. Arkadaşlar taban lastiğimi on zincir üzerine bu şekilde ikili trabzan yaparak dikey bir şekilde ördüm. Arkadaşlar siz daha modelli, daha şık bir taban lastiği istiyorsanız videolarım arasında mevcut. Ben onu yatay bir şekilde örmüştüm ama siz o mantığı dikey bir şekilde yaparak yine aynı görseli elde edebilirsiniz. Arkadaşlar hemen e, modelimin yapılışına başlayalım. E, Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar taban lastiğimi bu şekilde hazırladıktan sonra üç zincir çekiyorum. Dönüp yandaki yani e, şeritimi yapıyorum. Trabzanımın kanadına iki adet ikili trabzanı yaptıktan sonra trabzanımın tepesine gelip bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Tekrar dolayıp yine aynı trabzanımın içine, kanadının içine yine iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Arkadaşlar şimdi iki zincir çekiyorum. Doladım. Bir tane atlıyorum. Diğerine. Şu şekilde çekerek doladım. Bir tane daha çekiyorum. Bu şekilde beş tane çekerek bir fıstık elde edeceğim arkadaşlar. üç, dört, beş. Evet arkadaşlar bu şekilde doladıktan sonra hepsini birlikte örüyorum. Araya dört tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Yine dolayıp aynı kanadın içine tekrar yine beş tane dolayıp çekerek bir fıstık daha yapıyorum. Tekrar dört tane zincir çekiyorum. Tekrar yine aynı kanadın içine beş tane daha çekerek fıstık yapıyorum arkadaşlar.
Evet. Bu şekilde yaptım. Bu şekilde yaptıktan sonra iki zincir çekiyorum arkadaşlar. Doluyorum. Bir tanesini atlıyorum. İkinci kanada gelip buraya bir tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Doladım. Tekrar yine aynı kanadın içine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. V şeklini alıyor yani. Bu şekilde V şeklini yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Doladım. Bir tane atlıyorum buraya. Yine ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Yine aynı kanadın içine ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Doladım. Bakın bir tane atlıyorum buraya. Tekrar yine fıstıklarımı yapıyorum. dört zincirimi çektim. Tekrar fıstığımı yapıyorum. Tekrar dört zincirimi çekiyorum. Fıstığımı yapıyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra ilk sıramı bu şekilde oluşturuyorum arkadaşlar. Bir zincirimi çekiyorum, doladım. Bir tane atlıyorum. Buraya artık kenar suyumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Kanadın içine iki tane trabzan yaptım. Kanadın tepesine bir tane yaptım. Tekrar kalan kanadımın içine de iki tane trabzanımı yapıyorum. Evet, bu şekilde birinci sıramı tamamladım. Şimdi ikinci sırama geçiyorum arkadaşlar. üç zincirimi çektim. Dönüyorum. Tekrar buradaki trabzanlarımı yapıyorum. beş tane trabzanımı.
Şimdi arkadaşlar bu sırada e, zincir çekmeden, şimdi trabzanımı bitirdim. Hiç zincir çekmeden dolayıp şuradaki çekmiş olduğum dört tane zincirin içine altı tane ikili trabzan dolduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir zincir çekiyorum. Tekrar bu taraftaki dört tane çekmiş olduğum zincire tekrar yine altı tane ikili trabzan dolduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yine zincirimi çekmeden doluyorum ve burada yapmış olduğum V'nin ortasına gelerek tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra tekrar bir zincir daha çekiyorum. Doluyorum. Tekrar diğer yapmış olduğum V'min içine tekrar yine ikili trabzanımı yapıp V'mi oluşturuyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Tekrar buraya da V'lerimi oluşturdum bu şekilde. Şimdi tekrar yine hiç zincir çekmeden doluyorum. Bu çekmiş olduğumuz dört tane zincirin içine altı tane ikili trabzanımı dolduruyorum. Şimdi tekrar yine bir zincirimi çekiyorum. Yine diğer da, diğer dört tane çekmiş olduğum zincirin içine tekrar altı tane ikili trabzanımı dolduruyorum. Evet arkadaşlar, yine zincir çekmeden kenarımı yapıyorum.
Arkadaşlar model iki sıradan ibaret. Modelin oluşumu iki sıra. Yani bu sırayı yaptıktan sonra tekrar alttaki işlemi üst tarafa yapacağız. Şimdi doladım, tekrar kenarımı yapıyorum. Kenarımı yaptıktan sonra tekrar iki zincirimi çekiyorum, doluyorum. Şuradaki çekmiş olduğum bir zincirimin içine girerek buradan aynı şekilde fıstıklarımı burada nasıl yaptıysak, aşağı kısımda nasıl yaptıysak aynı fıstıkları buraya da yapıyorum. dört, beş. Hepsini örüyorum. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çekiyorum yine. Yine beş tane çekerek fıstığımı yapıyorum. dört zincirimi çekiyorum. Tekrar yine fıstığımı yapıyorum. Evet arkadaşlar, buradaki modelimi de oluşturdum. Şimdi bir zincir çekiyorum, doluyorum. V'lerimi oluşturuyorum. İkili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir çektim. Doladım. Tekrar ikili trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çektim. Yine aynı e, deliğin içine yine aynı şekilde V'lerimi bu şekilde oluşturdum. Çiçeğimi bu şekilde oluşturdum. Modelin işleyişi bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Şimdi tekrar bir zincirimi çekiyorum. Doladım. Tekrar buraya çiçeklerimi yapıyorum. dört zincirimi çekiyorum tekrar. Tekrar aynı şekilde Fıstığımı yapıyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Kenar kanadıma, kenar lastiğime gelip orayı ikili trabzanlarımı örüyorum ve bu sırayı da burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar modelin işleyişi bu şekilde ilerliyor. Model çok güzel bir model. Arkadaşlar şimdi e, tekrar size özetlemek gerekirse, bakın şimdi bu sırada yaptım. Bu sırada yaptıktan sonra e, dört zincirimin içine altı tane ikili trabzanlarımı doldurdum. Doldurduktan sonra tekrar yine aynı mantıkla ya, e, fıstıklarımı yapıp çiçeklerimi oluşturdum. Ve siz bu sıradan sonra tekrar ikinci sırada yaptığım işlemi yapacaksınız. Yani burada hiç zincir çekmeden bu dört tane yapmış olduklarımızın içine altı tane ikili trabzan dolduracaksınız. Buralara altı tane ikili trabzan dolduracaksınız. Ve bu şekilde modeli e, oluşturacaksınız arkadaşlar. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler, sağlıcakla kalın.